Uzun uzun düşündüm ve tilkide karar kıldım. Baksana, çok bayağı yani. Evet, aslanlar, kaplanlar falan da çok majestik. Onlarda şey hissiyatı var. Kendini kral sanarken Allah bilir arkadan neler dönüyor. Oysa tilki her şeyin farkında. Kontrol sahibi, yakışıklı, çekici.
Mert gel gel kameraya salla. Şakası bir yana da pak cinsi köpekler var ya. Harbi fenalar abi ya, yemin ediyorum.
Tabii ki de kar leoparı. O karın içinde gizlenmesi, yakışıklılar gibi nadir görünmesi, neslinin tükenmekte olması yakışıklıların arasında yer almasına büyük sebep. Yakışıklıların da nesli tükeniyor bence. Bir kere kar leoparları yalnız dolaşıyorlar. Asilliğe bak. Kükreyemiyor ama olsun, yürüyüşü yeter.
Bu kalem en güzel makyajı o yapıyor neticede. Böyle saçma başlık olursa ancak bu kadar. Bu arada pandaların nesli artık tükenmiyor arkadaşlar. Nesli tükenmekte olan türler, riskli türler arasından çıktı. Haber vereyim dedim.
Şu an bir veteriner hekim yanında staj yapıyorum. İnsanlarda hiçbir zaman dış görünüşe bakan biri olmadım. Bu yüzden hayvanların da tatlılığına, sevimliliğine falan girmeyeceğim. Ama şunu söylemeliyim ki köpek balıklarına klinikçe hayranız. Çünkü fazla zekiler.
Göstereyim mi?
Oğlum en yakışıklı hayvan diyorlar bak. Seni ben yerim, sana kısmet bulacağım buradan.
Hayvanın yakışıklısı mı? Siyah at resimlerine bakın. Kara atlardan asalet fışkırıyor.
Bence en yakışıklı hayvan ben. Yani ben bence. Ben bence. Benden yakışıklı tatlı hayvan var lan. Hı?
Aslan yani bence. Yok yok ben kendim değil. Hani bu kükreyen aslan var ya, Afrika'da falan yaşıyor. Ondan işte. Karizma var. Mevki makam desen kral zaten. Yele falan saç baş on numara. Bir kükreyince zaten diğer hayvanlar altına işiyor. E daha ne olsun.
Tabii ki de panda ya. Bir de nesli tükenmek üzere. Eşi benzeri de yok. Nereden bulacağım böyle yakışıklı hayvanı?
En yakışıklı hayvan bana göre Alman kurdudur. Hayvanda tip var bir kere ya. Soğukkanlılık, kolluk, nara atar. Bir daha atlara hastayım. Dört ayaklısına da iki ayaklısına da. Bilmem anlaymış.
Aa, ciddi olmak gerekirse öncelikle, öncelikle goriller, goriller. Baksana şuna, baksana şuna. Tam bir karizma abidesi, karizma abidesi. Ha, ikinciyi sorarsanızsa, sorarsanızsa, üçüncü olaraktan tabii ki de gene ben.
Birçok kez söylemiştim bunu. Yine söyleyeyim. Google'ı açıyorsunuz. Diskus yazıyorsunuz. Bir süs balığı türüdür. Asalet istiyorsan onda, yakışıklılık istiyorsan onda, daha ne olsun abi. Bu kadar söylüyorum.
En yakışıklı hayvan. Şimdi ekrana yansıtıyorum.
Aptal. <laughs> Siktir git.
Yani şu an düşünüyorum. Hem yakışıklı olacak hem de hayvan olacak. E ama bu sadece benim eski sevgilim olabilir.
Bizce en yakışıklı hayvan koala. Şurada görüldüğü gibi.
Ya bunu sormanız bile hata. Dik kulakları, pofuduk tüyleri, sert bakışı, aynı zamanda da sempatik duruşu. Evet, kurt. Aynı zamanda asil, aynı zamanda yakışıklı. Bir yandan korkutucu, bir yandan da sevimli. Kesinlikle kurt.
En yakışıklı hayvan. Göstermem gerekiyor sanırım.
Kesinlikle ponçik bir panda.
Hazır mısınız? Yalnız güzel çıktı. Orospu.
At. At abi. Tartışmaya kapalı, konu kilit. Net at. Bir duruşu var lan hayvanın. Sanki böyle bir vizyon misyon sahibi köpek. Köpek demişken köpekler de çok yakışıklı. Asil yani. Sadakatli.
En yakışıklı hayvan mı?
Afiyet olsun.
Anlaşılabilir ama. Ne kadar eğleniyoruz bak Gizem'le. Buradaki
Bana göre en yakışıklı hayvan aslan. Çok karizmatik.
Leoparlar çok yakışıklı hayvanlar. Aslanlarda bir karizma var. Kaplanlarda apayrı bir karizma var. Tilkileri çok severim. Ama yaşasın bal porsukları.
En yakışıklı hayvan mı arıyorsunuz? Artık aramanıza gerek yok. Çünkü yanınızda Gökhan var. Evet, kendisi orangutandan çıkmış evcil bir hayvan. Hayvan ama evcildir. Bakabilirsiniz. <laughs>
Bence en yakışıklı hayvan aslan. Kürkleri falan. Ne bileyim, güzel gözüküyor. Bir hayvandan daha ne kadar bahsedebilirim? Yani.
YouTube'da video izlerken reklam çıkıyor ya başta. Trivago. O o değil mi o? Ya biliyordum o o.
Bukalemun. Şimdi şöyle bakarsak hayvan hem yakışıklı hem de Hayko Cepkin'e benziyor. Bir gözü büyük, bir gözü küçük. Bence yakışıklı. İsmi bile yakışıklı. Bukalemun.
Aslandır bence. Ya da maymun. Evet evet maymun maymun daha iyi.
Başım çatlıyor.
Eski sevgiliniz değil mi?
Bence en yakışıklı hayvan eski sevgilim.
Yakışıklı hayvan. Bunu ilk kez görüyorum. En yakışıklı hayvan. Bu arada e, bu posta uygun değil ama Fesleğen kitabı. Bayılıyorum. Hikmet Anıl Öztekin'in en güzel kitaplarından bir tanesi. En yakışıklı hayvana da gelirsek kedi diyorum.
Eğer bir sevgilim olsaydı onunla karşılaştırırdım. Hanginiz daha yakışıklısınız diye. Acaba hanginiz daha öküzsünüz? Ya da kurbağa.
Arkadaşlar bence en yakışıklı hayvan kim biliyor musun? Uğur, sence en yakışıklı hayvan kim?
Ben tabi amına.
Köpekler bence ya. Hani bana aşırı asil geliyorlar böyle. Tatlı desen tatlılar da. Bence dünyanın V I P hayvanlarından biri ya.
Benim hayatımda gördüğüm en yakışıklı hayvan şu an yanımda.
Abicim dikkat edin. Bütün hayvanların erkekleri yakışıklıdır. Bir horoza baktığın zaman püf ne heybet be. Aslan ise sakalı. Dişi olanda ise bir şey yok.
Ee, çok güzel bir soru. Annem bana bazen hayvan mısın diyor. Bazen de çok yakışıklısın diyor. O zaman.
Arkadaşlar en yakışıklı hayvan kesinlikle benim sevgilimdir yani. Burada bir şey yapalım, anlaşalım yani. Hayvan mayvan ama seviyorum ben. En yakışıklı hayvanım.
Senin kadar olmasam
Boy ver Damla. Uf, thug life.
Senden tiksiniyorum. Allah seni belanı vermesin.